Amatör Atölyesi'ne hoş geldiniz.
Bilgisayarımızın BIOS pili bittiğinden tarih ve saati sürekli eskiye dönüyor. Onları söküp BIOS pilini değiştireceğiz. Ve sökmüşken de klavyesini temizleyeceğiz. Arkasını çeviriyoruz. Öncelikle RAM'in olduğu ve hard diskin olduğu kapaklar sökülüp C D-ROM sürücüsü yerinden çıkarılacak. Klavye işaretli tek vidayı söktüğümüzde C D-ROM sürücüsünü yerinden çıkarabileceğiz. Bunun için tırnakla sola doğru kaydırırız veya tornavidayla kaydırdığımızda C D-ROM sürücüsü yerinden çıkacaktır. Klavyeyi tutan batarya yuvasındaki dört vida dahil olmak üzere kapaktaki tüm vidalar tek tek sökülecek. Ancak ekranı almayacağım için ekran menteşelerini sökmüyoruz. Klavyeyi tutan plastik parçayı çekip alıyoruz.
Fırçayla temizliğini yaparız. Yine klavyeyi nazikçe etrafından gevşeteceğiz. Altta dört tane tırnak tutuyor. O tırnakları tornavida yardımıyla yerinden kurtaracağız. Ve alttaki kablo, kabloyu soketten çıkaracağız. Klavyeyi bu şekilde yerinden alabiliyoruz. Kablo ve soketi. Buraları fırçayla temizleyeceğiz. Yumuşak bir fırça ve fanı da güzel bir şekilde e, temizleyip tozundan arındıracağız. Süpürgeyle çekilebilir o. Hard diskimizi sola doğru çekerek yerinden çıkarıyoruz. Ve kenarlardan tutan tırnakları, plastik tırnakları yerinden kurtararak kapağı bir parmak girecek şekilde aralamamız bize yeterli olacak. Şu sağda tutan bir tırnak daha var. Evet, onu da kurtardık. Parmağımız girecek kadar bir aralığımız açıldı. Bu bize yeterli. BIOS pili tam burada. Çok yakın kenara. Tornavida yardımıyla pili yerinden çıkarıyoruz.
Evet. Daha önce hazırlamış olduğumuz yeni pili aynı şekilde yerine oturtturarak üzerinden parmağımızı bastığımızda yerine oturuyor. Kapağı yerine yerleştirip evet, iyice sıkarak tırnakların yerine oturmasını sağlıyoruz. Şimdi hard diskimizi yerine yerleştiriyoruz. Kapaklarımızı kapatıyoruz. Kapaklar yerine oturtturduk. Tüm vidaları tek tek yerine yerleştirip vidalıyoruz.
Herkese hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olunuz.